Bugün pazartesi arkadaşlar. Pazartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Saadet ablama mama ve konserveler için. Teşekkür ederim Saadet abla. Ailecek de görüşürüz. Yıllardır bizi destekler. Kendisi de bir kedicidir. Çok fazla kedi bakıyor evi ve çevresinde. Çok iyi bir hayvanseverdir. Hem kendisi bakar hem de destekler. Afiyet olsun arkadaşlar. Veriyorum gene, bekleyin. 3 tane bitirdiniz mi hemen maşallah. Şu ben sizi çekerken kuşları da vereceğim. Unuttum, çok hızlı hızlı yapıyoruz ya. Yiyin bakalım. Burada yaşlı arkadaşımız da var. Zeytin Hanım da burada. Onlara da vereceğim. Suları koydum. Suları tazeledim. Hava çok sıcak. Zeytincim sana da veriyorum şimdi 2 dakika hemen. Tamam mı? Saadet ablam sizlere de gönderdi. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Şunu da hem çekeyim hem de bakayım açabilecek miyim? Açarım. Hızla büyüyorlar ve daha çok yiyorlar artık. Alın bakayım arkadaşlar. Bakayım bitirdiniz mi? Alın. Biraz daha yiyin. Gel sen de gel gel. Yiyin bakalım. Sana da vereceğim. Gel koca olan. Gel. Gel koca olan. Gel sen. Al bakalım. Zeytin sana da veriyorum kızım. Herkes birbirininkini yesin, tamam mı? Herkes kendi önüne koyduğumu yesin. Başkasınınkini yemeyin. Çok rica ediyorum. Kavga gürültü yok bak. Saadet ablam verdiğinden her yere koydum. Şöyle de. Lütfen tüm mamaları bitirin. Bunlar nimet ve çok değerli biliyorsunuz. Güzelce yiyin, karnınızı doyurun. Teşekkür edersiniz Saadet ablanıza. Suyumuz da var. Doldurdum hepinize güzelce. Tamam mı arkadaşlarım benim? Hadi bakayım. Yiyin o mamişlerin hepsini. Kuyruklar dik. Güzel. Mutlu.
Siyah.
Bugün pazartesi akşamüstü.
Ye.
Çok teşekkür ediyorum Saadet ablama. Can dostu ablama. Ayrıca iş çıkışında Eylem ablam getirdi beni buraya kadar. Beraber besliyoruz.
Siyah yapma öyle.
Evet.
Bırakmıyorsun çocuklar yesin evlat.
<laughs>
Al anne. Korkma çocuğum. Al. Heh. Bacağın ayaklarını şu kadar açıyor.
Evet, değil mi? Evet, bak gördüğünüz gibi ayaklarını, evet, bütün sofrayı kapladı.
Çocuğum. Evet.
Siz ondan kurtarabildiklerinizi verin onlara.
Ben şunu atayım da çocuğa. Ye annem. Ye yavrum. Heh. Al kuzum. Al. Sen çok fenasın.
Değil mi?
Korkma.
Yani birleştirse bacaklarını bak diğer o siyah da yukarı çıkıp yiyecek.
Bu da yine iyi. Tabii. Siyaha izin vermiyor. Neyse aşağıya attım onu.
Bence bilerek yapıyor. Öğrendi onu o.
Ben şöyle bir kısmını şöyle atayım. Ay özür dilerim kuzum. Hadi. Bak hala 12'ni yiyor. Evlat. Yavrum.
<laughs>
Çok fenasın. Çok. Gülen yüz.
Çok yaşa, çok yaşa.
İyi yaşa annem. Hala korkuyorsun evlat.
Evet. Onun da sağ ayağında bir şey var. Yanlış şey olmuş herhalde.
Ha. Gülen yüz al.
Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar bakalım. O çok yaşa, çok yaşa.
Oy. Helal. <laughs>
Bugün pazartesi arkadaşlar. Akşamüstü çok sıcak bir gün Ankara'da. Güzel arkadaşlarımı da getirdim. Saadet ablam verdi mama ve konservelerden. Sularını da getirdim arkadaşlar. Ah canlarım. Bunlar da günde bir kez su içebiliyorlar. Çok uzak bir yer burası. Yiyin arkadaşlar. Yiyin güzel arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun. Saadet ablamıza teşekkür edersiniz. Bak şu et parçalarını yiyin bak. Evet, bitirin onları. Aferin beyaz. Aferin beyaz. Yiyin öyle yiyin. Yiyin ve göbüşlerini şişsin. Tamam mı? Mutlu kuyruklar.
Hadi bitirin onları, aferin size. Bitirin, gene var. Gene vereceğim. Üstüne döküyorum. Suyunu da yalıyorlar. İyi oluyor. Mamayı da yumuşatıyor. Öyle daha güzel yiyor bu. Arkadaşlarımız, burası uzak bir yer. Şu tepelerin üstüne geçip ta şu arkada görülen binanın oraya kadar gidiyoruz. Arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım benim. İnşallah ikinci aşıyı da vurdurduktan sonra sağlıklı güzel günler sizi bekliyor olacak. Bir de başarıyla sizi o tepeye taşıyabilsem, yuvaların olduğu yere, çok iyi olacak o zaman. 3 yere gitmekten kurtulacağım. Tek bir yere gideceğim. Hem yorgunluk az olacak, hem git gel masraf. Kuyruklar mutlu. Yemeğini yiyen hemen suyunu içmeye gitsin arkadaşlar. Evet, aferin sana beyaz. Suyunu iç öyle. Aferin size, aferin size. Akıllı olun böyle. Yemeğinizi yiyin, bol bol yemeğinizi yiyin, suyunuzu için, tamam mı? Hiç kızım korkma, korkma, bir şey yok. Bir şey yok hiç. Burada da 10-100 milyon kuşlarımız var. Onlara da veriyorum. Verdiğimi yiyorlar. Afiyet olsun. Ha, burada da Zeytin Hanım'ımız var. Afiyet olsun Zeytin bakalım. Hadi ye, ye hadi bitirsen. Kalan konserveyi. Anne de gelir şimdi. O da karşıda duruyor. Afiyet olsun Zeytin kardeş. Oo, Zeytin bunlara hem annelik yapıyor, teyzelik yapıyor. Ay kuşlar ay.
Onlar da yemeklerini yiyip buraya su içmeye geliyorlar. Ay canlarım benim ya. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Gel Porsuk kızım, gel, kaçma. Bugün pazartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Saadet ablama. Çok sıcak bir gün yine. Gel kızım gel.
Hocam biraz bu tarafa gelirseniz gelir sanki.
Tamam. Burada koydum zaten. Seninkini ortaya koymuştum. Gel Porsuk kızım. Tamam hadi ye sen de. Tamam hadi. Afiyet bal şeker olsun. Evet onu ye sen. Aşağı oradakini ye kızım, buna gelme. Sen orada yukarıdakini ye hadi. Hadi afiyet olsun size de. Tamam mı? Bu bize yeni gelen bir arkadaş. Yaşlı dostumuz. Sol bacağında rahatsızlığı var ama keyfi yerinde, durumu da iyi. Zaten belediyelerin durumu ortada. Hiçbir şekilde yardımcı olmuyorlar. Afiyet olsun Zeytin. Yedin mi kendininkini? Allah'ım böyle bunlar bıdık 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 böyle her yeri dolaşıp herkesinkinden yiyorlar. Değil mi küçük bıdıklar? Çok şirin bunlar. 5 tane burada var. 5 tane de derenin içinde. Hepsi çok iyi maşallah. Aşılar bunları ayakta tutuyor ve güçlendiriyor. Çok da güzel oldu. Afiyet bal şeker olsun. Teşekkür edersiniz Saadet ablanıza. Hadi hemen sularınızı da için arkadaşlar, tamam mı? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bu bizim alnı beyaz evladımız. Teşekkür ediyorum Saadet ablama. Bu da bizim kırmızı olan. Bu da oldukça yaşlı. Çok sıcak değil mi arkadaşlar? Gel sen de gel Porsuk kızcığım. Gel, kaçma. Kaçma gel. Hadi afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz yarın yine. Bugün pazartesi arkadaşlar. Akşamüstü. Bu da Karaşirin evladımız. Çok teşekkür ediyorum ben Saadet ablama. Mama ve konserveler için.
Bu da bizim tasmalı dediğimiz belediyenin bıraktığı bir arkadaş ama yıllardır buralarda, 3 senedir buralarda dolaşıyor. O da buraya yakalanmamıştı. Onu da buraya alıştırıyorum. Tazı, tasmalı. Onlar beraber burada dursunlar, canları sıkılmasın diye ve birbirlerine destek olsunlar. Afiyet bal şeker olsun bakayım karaşı. Doyur karnını güzelce. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Diğer arkadaşımızı da oraya koydum. Ona da hem konserveden de verdim, mamadan da verdim. Alıştırmaya çalışıyorum ormanın içinde kalsınlar ki. Çünkü sürekli ayakla yakalayıcılar dolaşıyor. Burası da her gün beslediğim bir alan. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Doyur karnını, teşekkür edersin Saadet ablana. Haftada 2 gün 4-5 saat gittiğimiz için arkadaşlarımı görüyoruz orada, besliyoruz ama insanın yüreği sızlıyor, içi parçalanıyor. İnsanın özgürlüğünü, o arkadaşların özgürlüğünü ellerinden almış olduk ama bilmiyorum yani bu yasa, bu yöneticilerle başka bir çözümümüz yok. Afiyet olsun bakayım. Doyur karnını güzelce. Teşekkür edersin Saadet ablana. Tamam mı?
Kupa mı kaptırdınız siz? Ha. Evet. Şu kuzuyu seveyim, şu kuzuyu.
Tamam, o suya mı geldin şimdi de?
Gel, gel güçlü oğlum, gel.
Çok sıcak arkadaşlar. Suyun içinde böyle yatıyorlar.